Yo yo yo. I'm coming. Nasılsınız? Bugün açılış konuşmasını böyle yapayım dedim sabah. Pek müsait değildim de. Zaten kitap okuma yerim falan da bir değişti bugün. Fark edecek olacaksınız zaten. Yani fark edeceksiniz. Bu konu hakkında bir şey demeyeceğim o yüzden. El Clasico sporumuzu yapıyoruz. Düz, normal, sports. Aralarda kahvaltı hazırlıyorum da normalde. Hala hazırlıyorum da. Bugün hazırlayamadım işte. Bugün bir değişiklik oldu o konularda. Fazla erken uyandım. Evde bir şey yoktu falan filan. Uğraşamadım. Öyle yani. Bir de benim bacakta bir sıkıntı oldu. Bacak şey olmaya başlıyor. Benim sol bacak bir iptal bugün. Kasamıyorum. Niye bilmiyorum. Tam böyle dizin orası. Gerçi bunu ne yapacaksanız söyledik ama. <laughs> Boş ver öyle yani. Klasik düzen. Yine de söyleyeyim diyorum ama şu sporun ne yaptığımı. 15-20 arası mekik, 15-20 arası bacak kaldırma, 15-20 arası sağ dizi, sağ dizi sol dirseğe, sol dirse, sol dizi sağ dirseğe değdiriyorum. Bilmem anlatabildim mi? Görüyorsunuz zaten orada. Kedinin tatlılığına bak ya. Neyse. Burada koşuya gidiyorum. Tık. Koşudayım. Normalde çekmiyordum da artık ufak ufak çekmeye başladım. Bazen çekeceğim, bazen atacağım bunları. Şu etrafın sessizliği, huzuru mükemmel oluyor sabah koşusunda. Bu da spordan spor diyorum. Koşudan gelmiş halim. Tık. Abicim her zaman şey yapmayalım, geleneklerden de şaşmayalım. Biraz Avatar izleyelim dedim. Kitaba da devam ediyoruz. Zengin Father, Yoksul Father'da bugün <laughs> ne öğrendik abi? Yine aslında kitabın çoğunda abi aktif ve pasifi öğretmeye çalışıyor aslında. Büyük bir kısmı o yani. Her yerde o geçiyor neredeyse. O yüzden pek bir şey bulamadım diyecek de özel. Yani kitabı o yüzden çok şey yapamıyorum. Hani eskiden anlattığım gibi anlatamıyorum. İlk okuduğumda abi ne istemedi bilmiyorsun, şey yapıyorsun, öğreniyorsun, öğretiyorsun, öğreniyorsun, öğretiyorsun. Ama şimdi yeni okuduğum sayfalar çok şey böyle. Zaten hepsi aktif ve pasifin ayrımına değindiği için bir şey diyemiyorum. Diyemediğim için <laughs> ortada böyle size anlatacak bir şey kalmıyor kitap hakkında. Öyle yani. Başka ne anlatsam, ne konuşsam zaten bu aralar TikTok'ta çok yayın yapmaya başladım. Sen TikTok'umu takip edenler bilir. Videoyu hem TikTok hem YouTube'a atıyorum zaten. TikTok'taki tayfa da lütfen abicim şeye gelin, YouTube'a gelin, takip edin, destek olun, destek verin.
Yani hani burada sizin kendimi geliştirirken sizi de geliştirmeye çalışıyorum. Öyle bir emek sarf ediyorum. Diyorum ki beni izleyip beni şey yapıp feyz alırlar. Onlar da kendilerini geliştirmeye çalışırlar. Teşvik ederim diye çok mutlu oluyorum videoları çekerken o yüzden. Tabii sabahın 4'ünde 5'inde uyanmak herkesin istediği bir şey değil. Göz hatlarına, yüz şeylerine bakınca anlaşılıyor zaten. Ki burada saat 6 falandı, 7 falandı daha kitap okurken. Sen düşün yani. Koşuya biraz fazla erken çıktım. Köpekler tarafından kovalanınca daha hızlı koşuyormuşum, onu fark ettim. Abi savaş ya da öl duygusu beni, savaş ya da kaç duygusu pardon, beni fazla tetikledi. Neyse ki erkekliğin onda 9'unun kaçmak olduğunu hatırlayınca arkamı döndüm ve koştum. Ama köpekler biraz fazla hızlı abicim. Bunlara kim şeye bastı ya, bu kadar speed bastı. Yemin ediyorum bu böyle olmaz. Arabayla yarışıyorlar lan. <laughs> Kay kay kaydığım dönemlerde aklıma geliyor. Kay kay kayarken var ya. Uf, ben her sokağın başında bir tane köpek bana avlıyor abi. Bir tane köpekle şey yapıyorum, tamam, 500 tane köpek var diyelim. Şey, oha 500 köpek ne, dur lan dur. Şş, sakin ol Efe. Bak bir tane köpek var, tamam mı? Düşün, sokağın başında kenarda duruyor. 500 tane insan yanından geçsin. Hiçbir şey olmaz. Ben yanından geçeyim. Ha va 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 lan şu bizim Efe değil mi lan? Ha va va falan. Öyle geliyorlar direkt. Bana tutuluyorlar mı? Bende bir şey mi gördüler? Bendeki ışığı mı gördüler bilmiyorum ama. Ramak kaldı. Katledecekler beni abicim. Ramak kaldı. Bu aralar bu arada ben spora biraz fazla yüklendim. O yüzden yani nasıl desem daha bir kendimde gelişim görüyorum bir tık daha. Uzun zaman sonra, uzun zamandan kastım aslında hiç paylaşmamıştım. Ben paylaşmış olurum bir güncel vücudum nasıl diye spordan gelince vücudumda paylaştım üstüne. Zaten pek yakında yaklaşık bir 15 saniye 10 saniye sonra spordan gelmiş halim olacak. Ondan sonra sizinle olan konuşmamız bitecek ve yarın görüşeceğiz. Bugün 7. günümüzdü arkadaşlar. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? <laughs> Evet, burada spora gidiyorum. Tık. Evet abicim, güncel vücut formu bu. Şu an zayıfız. Farkındayız. Gelişiyoruz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Disiplinle kalın. Hadi görüşürüz. Öptüm.